Evet hanımlar ve beyler, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte A101 Kasım'ın son çeyizlik ürünlerini inceleyeceğiz. Dilerseniz hemen başlayalım. Kütahya porselen servis tabağı 27 santim çapında yeşil 79 TL. Kütahya porselen pasta tabağı 19 santim çapında beyaz 49 TL. Kütahya porselen yemek tabağı 20 santim çapında beyaz 59 TL. Kütahya porselen kase 15 santim çapında beyaz 49 TL. Taçbella döküm tencere 24 santim çapında 4 litre haki 620 TL. Taşbella döküm basık tencere bu da 26 santim çapında 3 litre haki 620 TL. Taçbella döküm tava 26 santim çapında haki 430 TL. Esenso tava ve sahan seti mat siyah renklerinde 600 TL. Paşabahçe Frezya tatlı tabağı 16 santim çapında 29 TL. Paşabahçe kayık tabak 15 santim çapında 27 TL. Paşabahçe petite servis tabağı 26,4 santim çapında 90 TL. Bu arada efendim kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Aynı zamanda kanalımı tanıdıklarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Destekleriniz için teşekkür ederim efendim. Devam edelim. Paşabahçe buket kase altılı 195 cc 130 TL. 3 çekmeceli baharatlık siyah renginde 130 TL. VIP Ahmet Kristal kahvaltılık 400 mililitrelik 27 TL. Yuvarlak tepsi 38 santim çapında kırmızı 50 TL. Bager kesim panosu üçlü gri mavi beyaz renklerinde 120 TL. Bambu kesme tahtası üçlü 199 TL. Borosilikat bambu kapaklı yağlık 1 litrelik 159 TL. Rakle desenli cam kupa 230 cc lacivert 40 TL. Rakle dekorlu kokulu mum 190 gram antrasit 85 TL. Pipetli Çiko matara mavi 39 TL. Beslenme kabı 30'a 19, 5'e 22 ve 5 santim uzunluklarında pembe rengine 70 TL. Mini metal soyacak 39 TL. Herevin desenli termos 1.55 litre hacminde lacivert 219 TL. Pratik basmalı rondo 1500 mililitrelik 200 TL. 7 parça saklama kabı 159 TL. Katlanır küçük badya 5 litrelik 99 TL. Saklama kabı 1900 mililitrelik şeffaf 20 TL. Sızdırmaz saklama kabı seti üçlü kırmızı renklerinde 65 TL. Evet efendim, ürünlerin sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Aynı zamanda zil butonuna basarsanız videolardan anında haberiniz olmuş olur. Kanalımı tanıdıklarınızla paylaşırsanız çok sevinirim efendim. Son zamanlarda etkileşim düştü. Tekrardan minnettarım. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.